En iyi insan kalp kırmayandır. Din kardeşine eziyet eden, Allah Allah, kalbini kıran, Kabe'yi diyor 70 defa yıkmış gibi günaha girer. Arkadaşlar maalesef bu konuda bizim millet, Türk milletinden bahsediyorum, sınıfta kaldı. Osmanlı'dan sonra başladı bu işler. En iyi insan kalp kırmayandır. Bizde ama fark eder mi abi? Hiç direkt. Lan mübarek adam morali bozuldu. Gönlünü yap bari. Ne gönlünü yapacağım lan, bana ne hali varsa görsün. Ya olur bak bir anda bir sinirlenirsin. Mesela bizim bir arkadaş var, ismini vermeyeyim. Herif beni akşama da delirtmeye gelmiş bu dünyaya. Adını vermeyeceğim şimdi. Neyse o biliyor kendini. İçinden diyor ki, içinden de bana saydırıyor şu anda, onu biliyorum. Herif beni delirtmeye gelmiş bu dünyaya, öyle dersin. Neyse diyorum, kırmayayım diyorum. Neyse günün sonunda bir şekilde ortayı buluyoruz. Ama hakikaten bazen böyle insanın burasına getiren insanlar oluyor mu? Hakikaten oluyor. Ama yapacak şu sabır abi. Kalp kırarsan diyor din kardeşine eziyet etmiş olursun. Ve diyor eziyet edersen Kabe'yi 70 defa yıkmış kadar günah. Peşine komşuya eziyet etmek haramdır. Oo, komşu. Bu komşu hakkı var ya. Hakikaten bir adam 5 vakit namazına 5 vakit katsa ama komşusuna azıcık eziyet etse. Bak hep ismini unutuyorum. Allah dostlarından birisi. Yahudi bir komşusu var. Yahudi komşusunun tuvalet gideri bu Allah dostunun bahçesine akıyor ya. Bak tuvalet gideri ya. Bahçesine akıyor. Hiçbir şey demiyor. Senelerce çıt çıkarmadan bahçeyi temizliyor. En son ölmeden önce komşusunu çağırıyor. Diyor ki komşu diyor. Ya diyor mübarek diyor yanlış anlama hakkını helal et diyor. Ya diyor yıllardır diyor senin diyor tuvalet diyor bizim bahçeyi akıyor. Hani ben temizliyorum. Hayır şimdi sana bunu niye söylüyorum? Bak ben ölüm döşeğindeyim. Öleceğim gideceğim. Şimdi benim çocuklarım benim kadar anlayışlı olmayabilir. Diyor ki gözünü seveyim diyor hani bir hallet. Ya diyor mübarek şimdiye kadar niye söylemedim? Ben yapardım. Olsun diyor komşuyuz diyor. Hak gerek yok yani bu iş böyle şeye gerek yok diyor. Bak bak ben senin komşun diyor gerek yok. Ya bizim olsa Allah aşkına ya. Hey, aman ya Rabbi. Bak geçen hafta burada 2 hafta önce mi neyse komşu haklarıyla ilgili bir sohbet yaptım. Abi gelen mesajlar, gelen yorumlar ben az söylemişim. Ben ne dedim burada? Dedim üstten dedim halı sirkeliyor dedim. Adamın dedim camını balkonunu batırıyor. Aman ya Rabbi. Üstten aşağı pislik atanlar, izmarit atanlar, külünü dökenler, sofra bezi sirkeleyenler, tehdit edenler, seni öldürürüm diyenler, neler neler neler. Lan dedim, nereye geldik biz?
Abi olaya bakar mısın? Ben de diyorum fazla dedim yüklenmeyeyim hani böyle komşuluk haklarına da. Az bile söylemişim ya. Ya arkadaş ne mesajlar geliyor? Ya bir tane hanım abla video attı ya. Balkonunun resmini atmış. Pislik böyle katman olmuş katman. Diyor ki hocam hepsi üst kattan gel diyor. Leş leş. Al işte. Ne yapacaksın? Üst katta çocukları at koşu. Sanki Veli Efendi hipodromu. Hakikaten gazi koşusu var dersin yani. Ta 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 o tarafa. Ya çocuk idare edin. Ulan çocuk da kardeşim yani. Kusura bakma da bizim de başımız ağrıdı. Hadi tamam. Yarım saat idare ettik diyelim çocuk diye. Mübarek adam çocuk çocuk değil ki yani. Herif Kandil'den gelmiş. PKK'nın dağından burada eğitim görüyor dersin yani. Lan nasıl çocuk bu? Hakikaten füze atacaklar eve ya. TSK eve füze atacak evde terörist var diye. Lan böyle komşuluk mu olur? Çocuktur tamam eyvallah idare edeceğiz de nereye kadar babacığım? Bas bas bağırır, son ses müzik açar. Misafir gelir kakaka kiki bilmem ne. Ha şunu dersin ya komşu hakkında misafir gelecek biraz kalabalık gelecekler. Kaç ki 300 kişi. Ne yapıyorsun o konferans mı yapıyorsun evde? Ses olabilir. Ha tamam dersin idare edersin. Bir gün hadi neyse. Oho. Gelenler gidenler gürültü kahkaha küfür kıyamet pislik. Yemek yapmış her bütün binayı kokutmuş. Adamın nefsi çekti. Belki binada hamile bir hanımefendi var. Hadi. Ya da adam aşeriyor. Adam aşeriyor olur mu? Olur oğlum ne bakıyorsunuz? Benim öyle tanıdığım çok adam var. Allah ya Rabbel Alemin. Utanmasa adam beni buradan yemeye başlayacak. Öyle adamlar tanıyorum ben. İsmini vermeyeyim şimdi. <laughs> Neyse o anladı şu anda gülüyor kız kız içinden. Abi komşuluk hakkı adamı nereye götür biliyor musun? Cehennemin dibine götür. Niye? Kul hakkı baba. Ne konuşuyorsun sen be? Zina kaç çeşit arkadaşlar? 4 çeşit zina var. En büyük zina hangisi biliyor musun? Komşuyla olan zina. En büyük zina ha. Niye? Komşuluk hakkı var. Kul hakkı var. Müslümanlık hakkı var. Aman ya Rabbi ya. 3 tane ya. Rabbim Celle Celaluhu komşusuna eziyet edenlere akıl fikir versin. Amin. Amin. Yani komşusuna bunu yapan nasıl cennete girsin ben sana soruyorum. Komşusuna bu hareketi yapan nasıl cennete girecek? Komşu şş, hayırdır ya öyle alttan diyor süpürgeyle vuruyorsun diyor. Hayırdır ne yapıyorsun diyor. Lan dua et roket atmadım sana diyeceğim de şimdi. Hakikaten yani bu modeller çok. Bir de hani hiç oralı da değil. Balkonu mu batırdın, camları mı batırdın? Herifin balkonunu kül tablasına mı çevirdin? Bir de anlayışsızlar, bir şey olmaz. Ne olacak idare edin. Büyük imtihan. Hakikaten büyük imtihan. Rabbim sabrı versin. Amin. Amin. Dikkat et. Peşine ne dedik arkadaşlar? Komşusuna eziyet etmek haramdır. Müslüman olmayan, bak, Müslüman olmayan komşu da incitmemek lazım. Onların da diyor hakkı var. Mesela adam Yahudi. Komşun. Onun da hakkı var.
Onun da hakkı var. Hristiyan onun da hakkı var. Ateist onun da hakkı var. Komşuluk hakkı ayrı bir şey ha. Bak haberin olsun. Adam ateist mesela. Yapacak bir şey yok abi. Komşuluk hakkı var. Tebliğini yaparsın. Bu hariç. Ya da tebliğ yaptın beceremedin dua edersin adama. Ama onun haricinde adama ateist diye adamı tepesinden aşağı halı silkeleyemezsin. Anla burayı. Bizde bu model var. Nasıl ateist? Yapıyor adamın aşağı tükürüyor. Tırnaklarını balkonda kesiyor. Tabii. Tırnak tırnak değil ki. Leopar şeyine dönmüş. Testereyle kesecek mübarek adam. Burnunu aşağı sümkür. Nasıl aşağıda ateist var. Sen manyak mısın oğlum? Kafayı mı yedin? Cehenneme gitmek istiyorsun. Ne dedik? Komşusunu incitmemek lazım. Onların da komşu hakkı var. Hep tatlı söylemeli, hep tatlı hareket etmeli. Oho! Eskiden nasıl arkadaşlar biliyor musun? Mesela bir binada bir şey piştiği zaman komşu dağıtırdı. Hemen altına gelen yorum. Hocam bizim diyor bina 38 kat diyor, 800 kişi oturuyor. Ne yapayım? Ya sen konunun dışında sen de konuşuyorsun. Ne yapacaksın? 800 kişilik kek mi yapacaksın ya? Biz normal binalardan bahsediyoruz kardeşim. Ne yapayım ben sana şimdi? Ne yaparsan de böyle artık aspiratörün kuvvetli bir şey alırsın. Pişirdiğin zaman kokuyu hemen çeksin alsın dışarı. Ne yapacaksın? Ama mesela böyle 2 katlı, 3 katlı, 5 katlı binalarda fazla yap abi. Ölmezsin be. Keki 5 kişilik yapma abi. 10 kişilik yap. Ölmezsin. Vallahi ölmezsin. Hem de daha güzel olur. Ben mesela bazen oluyor. Adama komşusuna pilav götürüyor. Herif tatlı veriyor. Oo diyor güzel iş. Hakikaten bak böyleleri de var ha. Herif sadece pilav yapmış. 5 tabak pilav. Ona götürüyor ondan tatlı. Ona götürüyor ondan işte kuru fasulye alıyor. Herif akşam yemeğini bedava getirdi. Anla da oğlum size tüyo veriyorum. Bunlar hiç kıymetini bilmez da. <laughs> Tövbe estağfurullah. İnsanlar iyilik gördüklerinde muhabbet beslerler. Bu komşu senden muhabbet görürse demez mi Allah bundan bin kere razı olsun? Der. Sen ne istersen yapar mı? Yapar. Komşu şu eşya var el at. Tamam kardeşim hemen ya hemen.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.